Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize 150 metre mesafede muhteşem bir villanın, 5+1 villanın tanıtımı için geldim. 410 metrekare arsa içerisinde 4 adet banyo lavabosu bulunan geniş bahçeli, havuzlu lüks bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir villa. Akıllı sistem ayrıca. Satış fiyatımız 3 milyon 500 bin TL. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. 410 metrekare arsa içerisinde muhteşem bir villa. Burası yaya girişimiz. Girdiğimizde sağlı sollu geniş bahçe alanlarımız var. Yeşil alanlarımız var. Hemen sağ tarafımızda da bahçeyi gezelim. Ardından evin içine bakalım. Muhteşem bir peyzaj çalışması yapılmış burada. Lüks bir villa arkadaşlar. Sağ tarafımızda dediğim gibi güzel geniş bir bahçemiz var. Burada tek araçlık çok güzel bir park alanımız var. Üst tarafı kapattırılabilir istenirse denize 150 metre mesafede bir villa sahibi olacaksınız. Denize 150 metre, 200 metre mesafede bir villa sahibi olacaksınız arkadaşlar. Peyzaj çalışması harika. Gerçekten harika bir peyzaj çalışması var. Limon ağaçları burada. Arkada zeytin ağaçlarıyla birlikte muhteşem bir görüntü oluşturmuş. Bence kesinlikle bakılacaklar listesinin ilk 3 sırasında bu ev olması gerekiyor arkadaşlar. Bakılacaklar listesinin ilk 3 sırasında. Gidip başka bir yerde, hedefte göstermeden söylüyorum, 500 metrekare arsa işlerinde deniz görmeyen binaların birbirine baktığı yerlerde 4 milyon, 3,5 milyon civarında para vermek yerine denize 150 metre mesafede doğanın içinde dağ manzaralı, karşınız komple dağ, birazdan terastan da bakacağız. Muhteşem bir villa sahibi olacaksınız. Bence daha mantıklı. Çok güzel bir peyzaj çalışmamız var. Zeytin ağaçlarımızı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir çim var. Futbol sahası gibi bir çim döşenmiş buraya arkadaşlar. Bu akıllı sistem sulama sistemi ile sulanan bir bahçe. Siz hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Saatinde kendisi suluyor, kendisi duruyor. Gayet güzel. Burada bir depo alanımız var.
Zeytin ağaçlarının hiçbiri sökülmedi bu ev yapılırken. Kesilmedi, sökülmedi arkadaşlar. Buna da çok önem veren bir firmanın yaptığı bir yer. Burada bir duşumuz var. Gerçekten şık bir duşumuz var arkadaşlar. Yine burada da geniş bir bahçe alanımız var. Burası havuzumuz. Şu an üstü kapalı. Tabii belli bir aşamadan sonra bu havuz açılacak. Prosedürler bittikten sonra havuzu da hazır vaziyette görmüş olacaksınız. Bir tane de kedimiz var. Onu da size veriyoruz. O da zaten geziyor buralarda. Çok güzel bir kedi. Burada da L şeklinde bir havuzumuz var arkadaşlar. Güvenlik kamera sistemimiz takılı. Alarm sistemimiz takılı. Şık bir villa sahibi olacaksınız. Şimdi bu ağaçlar, çam ağaçları büyüyünce yol önündeki komple zaten kapatmış olacak. Çıkışımız çok güzel. Yani binaya girişimiz çok güzel. Nasıl? Buraya bir engelli rampası konulmuş. Bakın bu çok iyi düşünülmüş. Yan tarafta da merdivenimiz var. Yani bu sadece engelli olarak da düşünmemek gerekiyor. İleride belki bir sedye indirilir çıkarılır. Belki pazar arabası girer çıkar. Şimdi burası da girdiğimizde küçük bir antre oluşturulmuş. Karşıda yukarıya çıkış merdivenleri, sağ tarafı da yani size göre de sol tarafta salon, mutfak. Burada bir odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz, merdiven altı depo olarak değerlendirilmiş arkadaşlar ama öncesinde şunu göstermek istiyorum. Burada akıllı sistem kumanda panelimiz var. İnternetin olduğu, artık internet dünyanın her yerinde var. Her yerden evinizi yönetebiliyorsunuz. Bununla birlikte vanaları bile açıp kapatabiliyorsunuz. Yan tarafında da klima için bir ayar kumandamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klimalar böyle ticari geçen klimalardan. Aslında ticari nasıl otellerde, büyük restoranlarda gördüğünüz klimalardan gerçekten çok kaliteli, güzel bir klima. Klima görmüyorsunuz hiçbir yerde. Bu sadece yeterli oluyor. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Odamızdan başlayalım. Her odada bu arada klima içinde bir kumanda var. Bunu tekrar belirtmemize gerek yok. Odaların boyutları çok güzel. Çok şık bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar her yerini detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. 3.46'ya 4.34 boyutlarında, 3.46'ya 4.34 boyutlarında şık güzel bir oda. Buradan bahçeye çıkışımız var. Ayrıca burada bir de banyo lavabomuz var. Ebeveyn banyosu ama öyle küçük bir ebeveyn banyosu da değil. Buradan daha detaylı da gösterebilir ben çıktıktan sonra arkadaşım size. Net izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir banyo lavabo. Şık bir villa sahibi olacaksınız. Belki de iki taneydi burası. Bir tanesi satıldı. Akbük'te tek diyebilirim şu an. Hemen yan tarafında da ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Hatta burada sadece lavabomuz var arkadaşlar. Banyo bırakılmamış buraya. Merdiven altı da böyle. Şöyle göstereyim. Alt taraf depo, üst tarafta akıllı sistem, kumanda panelinin ya da elektrik tesisatının toplandığı yer. Ve Ne dedik? Girdiğimizde sol tarafta çok şık, çok şık, güzel bir salonumuz var dedik. Salon mutfağımız var dedik. Muhteşem bir salon mutfak arkadaşlar burası. 4.83'e 4.83'e 7.20 4.83'e 7.20 boyutlarında muhteşem bir yer. Şimdi girdiğinizde arkadaşlar mutfak burada kalıyor. Çok güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Kedi girmek istiyor. Gel bakalım. Gel beraber gezelim evi. Şimdi burada televizyon ünitemiz çok şık olmuş arkadaşlar. Çok şık, güzel bir televizyon ünitesi var. Zaten burada karşı tarafa oturma takımı rahatlıkla sığacaktır. Sol tarafta mutfağımız kalıyor. Yukarıya çıkış merdivenleri yan tarafta. Evin albenisi gerçekten çok güzel. Çok sıcak bir ev, güzel bir ev. Bizim de bir kedimiz var. Gel beraber gezelim evi. Beraber tanıtalım. Burada da çok güzel bir mutfağımız var arkadaşlar. Silverline'ın zaten burada davlumbazını koymuşlar ama bunun diğer parçaları da gelecektir. Televizyon ünitemizin tam çaprazına düşüyor aslında burası. Mutfağı buraya koyduğunuzda rahat rahat buradan televizyonu da izleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Şık bir mutfağımız var. Çok şık bir mutfağımız var. Mat beyaz arkadaşlar. Mat beyaz, tezgah arası da siyah. Aradaki derzler de gri renkte, böyle birbiriyle uyumlu mükemmel bir ev yapmışlar. Çok da hoş olmuş. Şimdi böyle evleri gördükçe, tanıttıkça bizim de hoşumuza gidiyor. Bu evin satış rakamı 3.500.000 TL. Kedi de çıkmak istiyor. Hadi git. Git. Yukarıya çıkış merdivenleri muhteşem olmuş bu arada. Biz kediye de daldık. Çok güzel olmuş. Burası 1.16 arkadaşlar. 1.16 boyutta. 1.16 boyutlarında merdiven. Şimdi buraya çıktığımızda çok güzel bir koridorla karşılaşıyorsunuz. Toplamda burada arkadaşlar 4 tane, hatta 3 tane odamız var. Bir de terasımız var. Terası da aslında başkası olsa oda yapardı. Yapmamışlar. Hemen çıktığımızda sol tarafta çok güzel bir banyo lavabomuz mevcut. Onun yanında yine bir ebeveyn banyolu odamız var. 3.31'e 4.36 boyutlarında, 3.31'e 4.36 boyutlarında çok şık güzel bir oda arkadaşlar. Ayrıca burada bir de ebeveyn banyomuz var. Beyaz tonları tamamıyla hakim bu evde. Her yerde beyazı görüyorsunuz. Beyaz da tabii ki asalettir. Güzel bir renktir. Eve de yakışıyor. Kapılar da bu arada mat beyaz. Kulplar da metalik rengi. Yan tarafında da bir odamız var. Bu odadan da, ortak kullanım alandan da Terasa çıkış var arkadaşlar. Burası 2.85'e 4.14. 2.85'e 4.14. İster buradan çıkarsınız ister diğer taraftan ama her odada böyle. Zaten klima için kumanda panelimiz mevcut. Her odada klima var. Ve burada hatta şey yapalım. İlk önce bu odaya bakalım. Bu odadan sonra diğer tarafa bakalım. Ebeveyn banyolu ikinci odamız var. Bu kattaki ikinci odamız var. Burası da ebeveyn banyolu. Burası da çok şık. Burası da çok güzel. Ya artık evi anlatırken kelime de bulamıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü her şeyi eksiksiz şekilde yapmışlar. Biz eleştirimizi yapıyoruz. Beğendiğimize beğendik, beğenmediğimize beğenmedik diyoruz arkadaşlar. 3.91'e 3.62 boyutlarında şık güzel bir oda. Eğer burayı satarsak komisyonun %10'uyla kediye mama alacağım. Artık o da bir emlak çalışanı oldu. Burada güzel bir banyo lavabomuz var. Teras çok güzel. Muhteşem bir terası var buranın. İki odadan artı bir de ortak kullanım alandan çıkabiliyorsunuz buraya. Üstü kapatılabilir. Çok da güzel olacaktır arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim burayı. Ya da böyle güneşlenmek için oturulabilir. Çünkü karşı tarafımız boş. Buradan deniz de gözüküyor ama böyle yakınlaştırmanız gerekiyor. Çok yakın. Biz şimdi karşıyı gördüğümüz için ufuk çizgisine bakıyoruz. Ama şu binaların ön tarafı deniz. 150 metre bir mesafemiz var. Gayet güzel arkadaşlar. Buraya da istediğiniz gibi. Bu arada dış bahçede de televizyon sistemi yerleştirilmiş. Balkonlarda da teraslarda her yerde televizyon sistemi mevcut. İstediğiniz gibi istediğiniz yerde televizyon kullanabiliyorsunuz bu evde. Gel yukarıya gidiyoruz. Gel. Gel buraya. Yanlış gitti bak. Emlakçı olmaz ondan. En üst katta da direkt merdivenler odaya çıkıyor. Burayı misafir odası olarak da değerlendirebilirsiniz. Nasıl bir yerleşim planı yapılmış? Buraya dolap gelecek. Belli zaten. Buraya güzel bir dolap gelecek arkadaşlar. Buraya da yatak yerleştirebiliyorsunuz. Buraya da yatak yerleştirebiliyorsunuz. Boyutlarına bakalım. Burası da 2.97'ye 5.88. Gayet güzel, şık. Burada yine bir klima için yer bırakılmış. Gel gel gel, tamam gel. Bak bizi kaybetti, aşağıda bizi arıyor. Neredesin sen, hadi anlat burayı. Ve terasımız. Çok muhteşem bir terasımız var arkadaşlar. Deniz burada. Sadece önümüzde bir iki tane villa var. Başka bir şey yok. Deniz burası. Dağ karşı taraf. Dağ manzaralı. Deniz manzaralı. Deniz manzaralı, dağ manzaralı 410 metrekare arsa içerisinde lüks bir villa sahibi olacaksınız. Bu villaya sahip olmanın bedeli 3 milyon 500 bin TL. Aslında genel olarak arkadaşlar Didim'deki fiyatlara, buradaki fiyatlara baktığımızda Fiyatlar hemen hemen Didim'le Akbük arasında aynı. Eşdeğer bir fiyat artışı var. Ancak şöyle bir durum var. Burada şöyle bir durum var. Buranın en büyük artısı denize yakın olması. Muhteşem bir denizimiz var. Denize çok yakın arkadaşlar. Hatta böyle bir yakınlaştır istersen karşı tarafı da gösterelim. Çok güzel bir denizimiz var arkadaşlar. Muhteşem bir dağ manzaramız var. Bence değerlendirebilirsiniz burayı. Değerlendirebilirsiniz. Çatıya mı çıkacaksın? Gel. Gel gel buraya gel. Kedimiz de var. Onu da veriyoruz. Kedimiz de var. Arkamız deniz, yan tarafımız dağ. Doğanın içinde, doğanın kalbinde mükemmel bir villa sahibi olacaksınız. Burada ömrünüz uzar. Burada ömrünüz uzar. Neden ömrünüz uzar? Oksijeni bol bir yerdeyiz arkadaşlar. Didim gibi artık kalabalıklaşmadı. Didim gibi artık birbirine girmiş bir şehirleşme hayatı yok. Burası biraz daha bakir kalan bölgelerden bir tanesi. Bence değerlendirin. Hatta şöyle söyleyeyim, küçük Bodrum deniliyor buraya da çevrede. Genel olarak çevrede küçük Bodrum deniliyor arkadaşlar. Güzel bir alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize, ailenize, sağlığınıza dikkat edin.